Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımının yarın oynayacağı Gençlerbirliği maç öncesinde klasik maç önü videomuzu çekeceğiz. Muhtemel kadroyu değerlendireceğiz. Trabzonspor takımı hangi kadroyla çıkacaktır? Nasıl oynaması gerekiyor? Gençlerbirliği takımının genel durumunu, Trabzonspor takımının durumunu değerlendireceğimiz bir videoyu hazırlamak istedim. Ve transfer gündemi var. Biliyorsunuz sabah çekmiş olduğumuz videoda isimler vardı. Videomuz çok uzun olmasın diye videomuzu ikiye böldüm. Çünkü 20-30 dakikanın üzerine bir video olacaktı. Ve bu videoyu da sizlere hem transfer gündemim var hem Gençlerbirliği maç öncesinde muhtemel kadroyu konuşmak istiyorum. Sizlerle tartışmak istiyorum. Sizlerin bu videonun altında nasıl bir 11 oynatması gerektiğini, Trabzonspor takımının bu maçta neler yapması gerektiğiyle alakalı düşüncelerinizi yazarsanız ben de bunları okuyup sizlere cevap vermek istiyorum. Karşılıklı bir video hazırlamış oluruz diye düşünüyorum. Şimdiden ilgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Bütün bunlara gelmeden önce kanalımıza özellikle Trabzonsporlu dostlarımızın mutlaka abone olmasını rica ediyorum ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Gençlerbirliği takımı 19 puanda ve arkadaşlar 5 galibiyeti var, 4 beraberliği var, 10 tane de mağlubiyeti var. Çok fazla mağlubiyet sayısı almışlar. 38 tane gol yiyip 19 tane gol atmışlar. Ligin en çok gol yiyen takımı ve ligin en az gol atan takımlarından bir tanesi. Şimdi bakıldığı zaman eksi 19 avarajı var. Son 3 maçını kaybeden bir takım var. Galatasaray'a kendi sahasında 6-0 kaybetti. Karagümrük'e 3-1 kaybetti. Göztepe'ye de deplasmanda 4-0 kaybetti. Baktığımız zaman arkadaşlar son 3 maçta 13 tane gol yiyen bir takım var. Karşımızda bayağı bir sıkıntılı bir takım var. Bu takım, bu Gençlerbirliği takımına Fenerbahçe'nin 5 tane attığını görüyoruz. Sivas'ın 3 tane attığını görüyoruz. Ama Gençlerbirliği takımında Beşiktaş takımını ligin ikinci haftasında yanlış hatırlamıyorsam galip geldiğini görüyoruz Gençlerbirliği takımının. Beşiktaş'ın kötü bir başlangıcı vardı. O ara yakaladı Gençlerbirliği takımı. Gençlerbirliği ligin son dönemlerinde biraz kötü gittiğini söyleyebilirim. Ama şöyle de bir detay var. 6 Ocak'ta kendi sahasında Hatay takımını da 3-1'lik bir skorla yendi. Yani çok değişik bir takım. Gençlerbirliği takımının oyun formatında ben çok fazla bir şey göremedim. Uzun zamandır izliyoruz. Biliyorsunuz ben Gençlerbirliği altyapısından yetiştiğim için Gençlerbirliği takımını da yakından takip ediyorum. Ama inanın arkadaşlar ne defans yapabiliyorlar ne hücum yapabiliyorlar. Ortada tamamen şansa, kadere bir maç sergiliyorlar, performansları var. Ben çok fazla taktik ve analiz üzerinde bir oyun formatı olduğunu düşünmüyorum Gençlerbirliği takımının. Trabzonspor takımını ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tabii ki hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor ama Konyaspor maçında Trabzonspor takımı bana çok güzel görüntü verdi. Özellikle ikinci yarısında ben çok büyük keyif aldım. Trabzon takımının hani hücumsal anlamda da ilerlediğini, savunmayı çözdüğünü, takım halinde hareket ettiğini görmeye başladık. Gelişim var mı? Var. Abdullah Hoca ile beraber gerçekten iyi bir gelişim var. Tabii ilk devrenin son maçı. Bu maçı mutlaka kazanması gerekiyor. Morallenmemiz gerekiyor ki bundan sonraki maçımız Beşiktaş'ta olacak 31 Ocak'ta. Bu maçtan önceki arkadaşlar en önemli maçlardan bir tanesi bence ligin, yani Abdullah Hoca'da büyük ihtimal final maçımız. Şu sezonu iyi kapatalım. İşte ise kapanışımız güzel olsun.
Sezon başındaki o kötü gidişatı Abdullah Hoca ile beraber düzelttik ve kapanışı da iyi yapmak ister. Abdullah Hoca nasıl kapatırsa, nasıl sonlandırırsan o iş öyle hatırlanır. Ki kupa maçı var, Süper Kupa çok önemli. Arkasından Beşiktaş maçı var ki bu maçları moralle motivasyon olmak gerekiyor. Takviye transferlerimiz de gelecek. Takviyelerle beraber bu takımın orta sahası 10 numarası gelecek. Kanatlar alternatif olabilir. Sol beki konuşuluyor gibi arkadaşlar. Santrafor hala isim tam anlamında gelmiyor. Santrafor isimde tam bir gizlilik olduğunu düşünüyorum ben. Mutlaka santrafor arayışları devam ediyordur. Ki şunu söylemek istiyorum. İnşallah Afobe gol attı, Djaniny gol attı. Son iki haftada forvetlerde bir kıpırdama var diye oraya es geçerler mi bilmiyorum ama inşallah geçmezler. Djaniny'yi beğendiğim bir santrafor olduğunu eklemek istiyorum. Ama Afobe ile yollar ayrılmaya çalıştı ama Afobe'yi biliyorsunuz gönderilemedi. Ki forvete transfer gelip gelmeyeceği de çok önemli. Trabzonspor takımının muhtemel kadrosuna geçelim. Trabzonspor takımı klasik kalede Ugurcan Çakır. Sağ bekte Serkan Asan'la başlayacak. Defans Vitor Hugo, Edgar ve Marlon. Marlon'un performansında bir çıkış var. Herkes sol beke gerek yok, Marlon çok iyi oynuyor diyor ama Marlon şu ana kadar Trabzonspor takımına geldi. Performansı 1-2 haftadır çok iyi. Ben de katılıyorum ama zaten olması gereken performans bu. Onun üzerine çıkması gerekiyor aslında. Ben bunu söylemek istiyorum. Orta saha özellikli bir bek istediğini biliyoruz Abdullah Hoca'nın. Onun için Marlon'un o bölgeye uzun vadede götüremeyeceğini söyleyeyim. Arkadaşlar orta sahada ben bu maçta Berat'ı eski takımına karşı oynatabileceğini düşünüyorum Abdullah Hoca'nın. Tabi Berat'ın son fiziksel durumunu bilmiyoruz. Üçlü orta sahaya dönecektir Abdulkadir Ömür'ün yokluğunda. Ben Berat ve Abdülkadir Parmağı oynatır diye düşünüyorum. Flavio sonradan girdi, gol attı, moralli. Ben Berat'ı eski takımına karşı eğer fiziksel olarak hazırsa kesin Berat oynayacak arkadaşlar. %100 Berat oynar diye düşünüyorum. Sağ tarafta Ekuban, sol tarafta Nwakaeme, ileride de Djaniny oynayacak. Zaten arkadaşlar %99'unuz bu kadroyu sayar diye düşünüyorum ben. Yanlış mı söylüyorum bilmiyorum. Sizlerin ilk 11'lerinizi de merak ediyorum. Lütfen yorumların altına sizlerin 11'inizi de yazıp bırakın. Ben de bunları değerlendireyim. Sizlere cevap yazmaya çalışayım elimden geldiğince. Transfer gündemine geçmeden önce ligin son bir durumunu söyleyip transferdeki yeni isimlere geçeceğim arkadaşlar. Sabah söylediğimiz isimlerin dışında birkaç isim var. Şimdi Beşiktaş'ın 41 puanı var. Fenerbahçe'nin 39, Galatasaray'ın 36, Trabzonspor takımının 30 puanı var ve ligin sonuna giriyoruz arkadaşlar. Gaziantep, Alanya, Hatay Trabzonspor takımının önünde ama 2-3 puan önünde, 3-4 puan önünde Trabzonspor takımının. Trabzonspor takımı Gençler maçını alacağı puanla beraber ligi 5. veya 6. bitirecek ilk devreyi ama ilk 4'e %99 Trabzonspor takımı 3-4 hafta içerisinde girer diye düşünüyorum ben. Mutlaka kazanması gereken önemli bir maç olduğunu tekrardan vurgulayayım. Liderin 41 puanı var, Trabzonspor takımı 30 puanı var. Trabzonspor takımı şampiyonluğa oynayamayacak Olsa da ilk 2, ilk 3 için zorlayabilir. Transferlerle beraber çok başka, bambaşka şeyler de olabilir. Çünkü Beşiktaş'ın da ekonomik sıkıntıları var. İkinci yarının daha zorlu geçeceğini unutmamak gerekiyor. Her zaman ikinci yarılar daha farklıdır arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. Şimdi transfer haberlerimize gelelim. Sizler için arkadaşlar yeni isimler var. Bunları sabah da konuşabilirdim ama şimdi akşama bıraktım. Çünkü dediğim gibi çok sıkılmayın istiyorum. Hani ikiye böleyim istedim. Çok uzun isteyen video isteyen arkadaşlarımız olmasına rağmen 13-14 dakika geçirme diyen arkadaşlarımızın sayısı da olduğu için ben böyle bir değerlendirme yaptım. Sizlerin de bununla alakalı da yorum yazabilirsiniz bana. Hepsini birleştirsem miydi veya ikiye böldüm daha mı iyi oldu? Onu da söylerseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar Torino'dan Simon Edera diye bir oyuncu var şimdi. Torino'dan bu oyuncu istiyor. Trabzonspor takımı 24 yaşında, 1.74 boyunda, bu oyuncu kanat oyuncusu. Trabzonspor takımının kanada da takviye yapacağını konuşuyoruz. Şimdi İtalya'da milli kariyeri İtalya'nın U21 takımına kadar altyapılarında oynamış, milli takım kategoride oynamış bir oyuncu. Forvet'te sıkışırsan oynayabilecek bir oyuncu. Şimdi ben Simon Eder'i çok fazla tanımıyorum, açık ve net söyleyeyim. Hani sabah biliyorsunuz transfer haberlerinde düşüncelerimi net bir şekilde söyledim ama bu oyuncuyu çok fazla iyi tanımıyorum. Şimdi forvette sıkışırsan oynayabilecek bir oyuncu. Sağ ve sol ayağını iyi kullanan bir oyuncu. İki ayağını da iyi kullanan bir oyuncu. Biraz videolarını izledim. Çekip vurup sol ayağına çekip vurabiliyor. Sağ ayağıyla vurabiliyor. Orta kesiyor, oyuncu geçiyor. Yani çabuk bir oyuncu, iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Kariyerini İtalya'da geçirmiş. Önce özellikle Torino'da oynamış ve Parma'da da kariyerinde de bir bölüm oynadığı bir oyuncu arkadaşlar. Bu sene yalnız iki tane maçı var. Torino'da toplam 97 maç oynamış, 19 gol 7 asist yapmış. Altyapısını tamamen Torino'da oynamış. Kariyerinde Parma tecrübesi de olduğunu söylemek istiyorum bu oyuncunun. Bu oyuncu çoğunlukla futbol hayatını İtalya'da geçirdi. Trabzonspor takımının hem sağda hem solda oynatabilecek bir kanat oyuncusu, alternatif oyuncu aradığını biliyoruz. Bu Simon Eder'i de bir menajer tavsiyesiyle beraber Trabzonspor takımına geldi. Trabzonspor takımıyla alakalı adı geçiyor. Gündemime aldım. Tanıdığım, bildiğim bir oyuncu değil. Tamamen haber olduğu için ben de sizlere bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Viktor Wanyama diye bir oyuncu. Biliyorsunuz Victor arkadaşlar, bu oyuncu kendisini kanıtlamış ki bilinen bir oyuncu. Ben bu oyuncuyu tanımıyorum ama ben bu oyuncuyu da izlemedim, açık ve net söyleyeyim sizlere. 29 yaşında, 1.84 boyunda, Kenya uyruklu arkadaşlar. Stoper ve ön libero'da oynayabilen, sizler için videolardan araştırdığım kadarıyla çok sert, beton gibi diyeyim. Ön libero ve stoperde oynayabilen, ön libero'da oynuyor ama iki ayağını da kullanabilen. Eğer vaktiniz varsa YouTube'u açıp bakarsanız, ben her zaman söylediğim gibi tekrardan yeniliyorum. Maçın akışını izlemek lazım. 3-4 maçını izlemek lazım ve çıplak gözle izlemek lazım ama videolarda da az çok oyuncunun bize özelliğini gösteriyor. Topla dönüşleri, topu koruması, topu ileriye dikin oynaması, özellikle çok fazla dikin oynaması aldığı toplarla beraber ve defansın önündeki kesiciliğiyle beraber gerçekten çok güçlü, kuvvetli, tabiri caizse beton gibi bir oyuncu diyebilirim. Şimdi bu oyuncu şu anda 14,5 milyon euroya bedele kadar çıkmış. Şu an 8 milyon euroya düşmüş bedeli. Premier Lig'de uzun yıllar oynamış. Amerika'da Montreal takımında oynuyor. Şu anda 28 maçta 2 tane golü var.
Premier Lig'de bugüne kadar toplam 154 tane maç oynamış. 10 gol 3 asisti var. Çok çeşitli liglerde oynamış. O kadar uzun bir futbol kariyeri var ki oyuncunun. Tamamen inanılmaz kalabalık bir lige gitmiş. Çok gezgin bir oyuncu. Tabi gezgin olması biraz kafada soru işareti yaratmıyor değil. Şu anki değeri 8 milyon euro. Ön libero transfer için tamamıyla menajerin tavsiyesiyle beraber olan bir transfer haberi. Adem'in menajeri önerdi bu oyuncu arkadaşlar. Bakalım Trabzonspor takımını bu oyuncuyu da değerlendireceğini düşünüyorum ben. Ama gerçekten bakıldığı zaman fena bir oyuncu olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Sabah konuşmuştuk. Trabzonspor takımında Rose'de resmi teklif yapıldı ve anlaşıldığı gibi bir haberler çıkmaya başladı Rose ile. Rose acaba Trabzonspor takımına gelecek mi? Ben de çok merak ediyorum. Bunu da eklemek istedim. Hüseyin ile alakalı Göztepe takımının bir girişimi var. Hüseyin'i Göztepe takımıyla temas halindeki Hüseyin'e 5 tane takım teklif ediyor Türkiye'de. Erzurum'dan Ankara Gücü'ne, Kasımpaşa'sına birçok takım adı geçiyor. Ama Hüseyin'i Göztepe ile görüştüğü ve anlaşma aşamasında olduğu söyleniliyor. Şimdi Abdullah Hoca'nın ben bu oyuncuyu vermek istediğini düşünmüyorum. Hatta sözleşme uzatılmak isteniyor. Hüseyin'e de bu olumlu yaklaştı. Fiyatını 1 milyon euroya çekti. Trabzonspor takımı 750 bin euro teklif etti. Arada bir pazarlık sürüyor ama sakatlık olayı biraz can sıkıyor Hüseyin'in. Eğer Hüseyin'i gönderirlerse Hüseyin Türkmen kadroda kalacak zaten. Ama Hüseyin Türkmen'e de talipler var. Hüseyin Türkmen de futbol oynamak istiyor doğal olarak. Kiralık gidip oynayarak daha tecrübelenip dönmek istiyor ama Hüseyin'in bu durumundan dolayı da Abdullah Hoca hareket edemiyor, hamle yapamıyorlar. Oyuncu da kilitlenmiş bir vaziyette. Bununla alakalı bir gelişme olur mu olmaz mı bilmiyorum ama inşallah sakatlık problemi varsa o ayrı bir konu ama yoksa Hüseyin ile sözleşme uzatılmasından yanayım ben her zaman söylüyorum sizlere. Ben de bekliyorum arkadaşlar bu haberi. Trabzonspor takımımız yarın Gençler Birliği maçı var. İnşallah Trabzonspor takımımız kazanan tarafı olur. Bol gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum ben. Ve Trabzonspor takımının bu maçı kazanmasıyla beraber devreyi öyle veya böyle neşeli, keyifli bir şekilde kapatacağını düşünüyorum. Gençler Birliği'nin bende çok fazla emeği var. Özellikle rahmetli İlhan Cavcav Başkanımızın bugün ölüm yıl dönümü olduğunu biliyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Gençler Birliği takımının en kısa zamanda hak ettiği yerlerde, hak ettiği futbol oynamasını, hak ettiği oyuncularla, hak ettiği teknik direktörle beraber devam etmesinden yanayım. Gençler Birliği takımına da sonsuz başarılar diliyorum. Şimdiden arkadaşlar Trabzonspor takımına başarılar dilerim. Yarın gene videolarımızla beraber olacağız zaten. Belki ekstra bir sıcak gelişme olursa maç öncesi videosu da çekebilirim sizlere. Trabzonspor takımımıza başarılar dilerim. Vurduğu gol olsun. Videomuzun sonuna geldik. Bu dakikaya kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.